Soydanoğlu Besi Çiftliği'ne hoş geldiniz. İşletmemiz Tekirdağ Çerkezköy'de olup iki yüz baş kapasitededir. Bu yıl yüz elli baş kurbanlığımızla Çerkezköy halkına hizmet vermekteyiz. İşletmemizde birinci önceliğimiz hayvanların konforudur. Bu sebeple kauçuk yatak ve fanlarla konfor sağlanmaktadır. İsteyen müşterilerimize soğuk hava depomuzla hizmet vermekteyiz. Kesimhanemizde elli kişilik profesyonel kadromuzla hizmet vermekteyiz. Kesimhanemiz Tarım ve Gıda Bakanlığı'ndan onaylıdır.
Şimdi e, bir müşterimizin e, duygu düşüncelerini alacağız. Abicim öncelikle ismini bana hitap edebilir misin?
İsmim Sami.
Sami Bey, e, Soydanoğlu Besi Çiftliği'ni nereden duydunuz, nereden öner, öneri aldınız acaba? Bize duygu düşüncelerinizi aktarabilir misiniz?
Ya öncelikle herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah herkese kurban kesmeyi nasip etsin diyelim. Ee, yaklaşık on yıldır ben Doğanlar'da, Soydanoğulları'nda kesiyorum. Ee, çok memnunum. Herkesin bir sırası var, herkesin bir saati var. Ee, poşetlenmiş bir şekilde teslim ediyorlar. Ee, hani gerçekten çok memnunum. Memnun olmasam zaten on senedir gelmem.
Peki e, hız olarak, e, paylaşım olarak, çünkü bazıları hisseyle giriyor, tek başına alamıyor. E, eşitlik olarak gördünüz mü? Nasıllar hız olarak, hijyen açısından? Biraz bunlar hakkında da bize bilgi verebilir misiniz?
Ya şimdi hızlı olarak şöyle, zaten yaklaşık bir otuz tane kasap var içeride. Ekip çok sağlam. Ee, saati bana dediler ki on bir buçuk gibi e, kesim dediler. Geldik kestik işte. Yani saat on iki bile yok şu an. Ee, yani çok memnunum. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum yani.
Evet Sami Bey, çok teşekkür ederiz.
Şey var, şunu da ekleyeyim. Kantar sistemi kurmuşlar, terazi sistemi. Eşit bir şekilde kimsenin hakkı kimseye geçmeden. Ee, hani tanıdık olmayabiliyorsun, başkalarıyla da hisse olmuş olabiliyorsun. Ee, hiçbir problem çıkmadan taksimini yapıyorlar yani.
Kesinlikle haklısınız. Çünkü her şey zaten göz önünde. E, halka açık bir alan. Hijyen açısından da çok güzel, eşitlik açısından da çok iyi. Peki son olarak Soydanoğlu Besi Çiftliği'ni izleyenlerimize önerir misiniz?
Kesinlikle öneririm.
Evet, Sami Bey çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. İyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, sağ olun.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim acaba?
Halil Durmuş.
Halil Bey, ilk önce bayramınız mübarek olsun, hayırlı olsun, Allah kabul etsin. Soydanoğlu Besi Çiftliği'ni nereden öğrendiniz, nereden duydunuz acaba?
Teşekkür ederim. İlk önce herkese iyi bayramlar. Soydan Çiftliği dört seneden beri buradan kurban, buradan kurbanımızı kesiyoruz.
Bu tarafa doğru.
Buraya alıştık. Sistem on numara. Kurbanımızı da burada kesiyoruz. Biz de ayak alıştık. Ekipçe yedi kişi şeklinde kurbanımızı burada kesiyoruz. Memnunuz.
Çok güzel, çok güzel. elli kişilik zaten güçlü bir kadromuz var. Hız, eşitlik, hijyen olarak bize bilgilerinizi, e, önerilerinizi, görüşlerinizi hatta diye düzelteyim, söyleyebilir misiniz?
Ama Soydan Çiftliği'nde biz kurbanımızı üç seneden beri kesiyoruz. Sistem on numara ve sıra halinde bize veriyorlar. Onu da herkes sırasını takip ederek hijyen, temizlik on numara. Bizim kurbanımızı en güzel şekilde kesip parça halinden bölüştürüp bize veriyorlar. Biz memnunuz onlardan. Allah da onlardan memnun olsun. Bayramınızı da kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak e, Soydanoğlu Besi Çiftliği'ni tekrar arkadaşlarınıza, çevrenize önerir misiniz?
Rica ederim.
Ve neden önerirsiniz?
Neden öneririm? Çünkü üç seneden beri burada kesiyorum. Memnun olduğum için öbür arkadaşlara da öneririm.
Tekrardan çok teşekkür ederim Halil Bey. Kendinize çok iyi bakın. Allah kabul etsin. İyi bayramlar.
Kesim sırasında müşterilerimize yemek, çay Kahve ikramımız bulunmaktadır. Vizyonumuz kaliteli hizmet ile müşterilerimize hizmet vermektir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Kurbanlıklarımızın hepsini bitirmiş durumdayız. İyi bayramlar.